Ya sizin bizden çektiğiniz? Öyle değil mi Efe?
Neydi?
Şu halime baksana Efe, biraz elma elma elma. Neredeyse seni öldürecekler ha. Çok iyi. Aferin. Ya gelin mi ya? Dur senin eşyalarını da bulacağım.
Dur ben bulayım, merak etme.
İşte bu. Şurada. Gördüm gördüm, şuradalar.
Dur ben ben nerede?
Anlayacağım Efe, yardım. <laughs> Sanki savaşa gidiyoruz ya. Saldırın Allah. Yardım edin golemler. Ben bu golemleri niye golem diye koydum?
Dur
Hiçbir şey yaradıkları yok ha, baksana. Sağda solda hiçbir golem yok. Sen de şarkı söyle ya kızım. Yemin ediyorum çıldırtacağım ha beni. Allah, bir setim daha kırıldı. Aa, son setim. Abi Enderman'lar çok fena. Bitirdiler. Bu da son setim. Ve
Eşyalarımı bulsam benim eşyalarım nerede ya? Olmuş, iyi, olmuş yapıyorsunuz.
sen Efe arkadaşlar biraz anlatır mısın Enderman'lerle ilgili beni? Ha? Enderman'leri anlatır mısın biraz Efe'ye?
Hayır.
Arkadaşlar neredeyse çok az. Birkaç tane Enderman kaldı, tamam öldürdüm. Yeter.
Yani git artık bir.
Yeter. Allah Allah.
Evet yani ben de. Doyan.
Aa, sen nereden çıktın slime ya?
Ben sana yardım ediyorum.
Tamam aferin sana. Tamam küçükleri bana bir şey yapamazlar. Zaten bacak kadar boyları var.
Zaten yardım.
Bunu neden yapamadım ya?
Zaten yardım.
Heh. Sağ ol. Aferin golem onları.
Ama
İşte bu, senin eşyalarını buldum. Çabuk gel veya Efil. Çabuk hiçbir Enderman görmeden çabuk al. Evet, çabuk alsan iyi olur. Bak şuradalar, görüyor musun? Ben de o Enderman'leri çekeceğim. Hey, buradayım. Buraya gelin. Abi tüm Enderman'leri senin için çekiyorum Efe'cim. Sen de o eşyalarını al ve hepsini öldür. Bak biraz altın elma da ye ha. Bak benim 42 tane altın elmam kaldı burada. Siz de bir durun be. İnsana konuşturmuyorsunuz abi kendine. Arkadaşlar nedir ya? Oğlum bir durun be. Allah Allah. Nedir ya? Baksana şuna.
dur benim şimdi.
Setlerine ye, setlerine. Altın elmayı biraz.
Dur.
Hepini alacağım.
Neden
Setlerim bile gitti ya. Tüm setlerim gitti. Şu halime baksana.
Bana yapayım mi biraz?
Ne?
Ben biraz
Yo yo, senin tek bir sesin var Efe. Ya abi o zaman tek bir yolu var. Yeter be yeter. Az. Alın size yaratıcı mod o zaman. Hadi şimdi sıkıysa saldırın bana. Allah.
gözüm ayında.
Nedir ya? Bu arkadaşlar yanlışlıkla ilk yaratıcı moda girdim. Özür dilerim sizden. Şimdi arkadaşlar farklı bir yeniden set alacağım kendime.
Artık diyebilirsiniz. Ne oldu zamanlar? Artık eşyalarımı ister.
Nerede o büyük?
Ne oldu zamanlar? Ne oldu? Oyun attım. Bu bizim işimizde. Git. Git. Yoksa.
Hadi bakalım şimdi saldırın da. Göreyim ben sizi. Ha, setlerim de hazır. Tamam. Geliyorum ve hatta büyülü kılıcımla geliyorum.
Burada ben de
Sen de bundan alacaksın. Hemen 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 canım kardeşim benim hemen. Hemen. Ben sana da vermez miyim?
Burada artık.
Al bakalım sana büyülü elmas kılıç.
Ne?
Hadi bakalım bunlarla savaşacağız. Bak evet hazır mısın?
Aslında Hüda ben asker olabilir miyim?
Bir saniye. Tamam evet tamam hadi. Asker hazır mısın?
Haşim.
Kaptan diyeceksin sen de. Başla Efe, ben sana bir şeye hazır mısın diyeceğim. Sen de evet efendim diyeceksin tamam mı? Evet, evet asker, evet asker. Savaşmaya hazır mısın?
Haşim efendim.
Peki tehlikeye gitmeye hazır mısın?
Haşim efendim.
Peki ya ölmeye?
Hayır.
Tamam hadi son şaka yaptım. Koş! Korkmuyorum hiçbirinizden artık. Hiçbirinizden korkmuyorum. Kardan adamları çağırdım.
Hüda ölmeyiz değil mi?
Merak etme. Daha o kadar bir sürü ses var. Sen de bir git be. Biz burada savaş yapıyoruz. At beyefendinin yaptığı ise tek yaptığı koşmak, saman yemek.
Oyun.
Tuvaleti yapmak.
<laughs>
Evet. Eve gel gel. Bir sürü Enderman'in olduğu bölgeye gidelim.
Değil mi Hüda?
Bak kardan adamları ben koydum. Saldırın.
Ne? Tabii.
Kar topu yağmuru.
Öldürdüm onu. Hadi.
Evet, aferin sana.
Davut. Tut. Git oğlum. Neyim ben de?
Ben senin zayıf noktanı öğrendim. Git uzaklaş. Uzaklaş buradan. Efe.
Bütün tanıyım.
Bize daha çok güç lazım.
Sen ne yapıyorsun?
Efe bir şey söyleyeyim. Bize daha da çok güç lazım. Artık fazladan demir golem koymanın zamanı geldi. Ya abi benim bal kabağlarım da bitmek üzere ya. Neyse Allah'tan birkaç tane daha bal kabağımız var. Efe yanlış yerlere gidiyorsun Efe. Buraya girmeyeceksin. Karların arasında. Ya bu tarafta ya da bu tarafta ya da bu tarafta ya da bu tarafta Enderman ama. Hadi bu tarafa bakalım.
Ben de bırakıyorum.
İşte bu. Enderman'lerin hepsi burada. Bir kısmı burada.
Burada dur.
Ama. Evet gel gel. Buradalar galiba.
Burada dur. Burada bir tane var var. Onu adam bence.
Teşekkür ederim.
Bunun yerine vereceğim.
Evet gördüm hepsini. İşte buradasınız. Size gidi Enderman'ler sizi. Evet saldır.
Baba, bana.
Ya bak. Ya bak.
Neredesin ben?
Bak. Aynısı gene. Bir Allah'ınızı seveyim bir gidin ya. Uf, yemin ediyorum bıktırdınız ha beni.
Neredesin?
Allah Enderman'leri. Ya. Yemin ediyorum çıldıracağım ha. Yeter be. Ama size demir golem.
Neyim ben bakayım bunları.
Neresi varsa görün be. Allah Allah.
Burada bak, bunu doyurmak için, tane doyurmak için bunları aldım.
Efe yardım etsen.
Bunu güzeldi. Hani
Orada kalsın Efe, yok kendisini koruyordur herhalde. Ya abi. Yemin ediyorum çıldıracağım ha.
burada. Tamam, ben onu doyurma altına yiyorum. Tamam mı?
Ya!
Hemen ayıracağım ben onu doyurma altına. Gel gel.
Ya!
Gel. Sen değil mi?
Allah Allah!
Kendimi doyur.
<laughs> Durmaktan anlamıyorum.
Duvarı kendimi doyuracağım ben. Kapattım.
Sen ne yapıyorsun? Yardım etmelisin Efe bana ama Efe lütfen bana yardım et.
Anam yapacağım.
Bak o kılıcını elinden alırım ha.
Tamam.
Bak zaten yapamıyorum şu.
Burada buraya gider.
Sizin.
Derdim ya, bir şey olmaz. Yardım et. Dur
Merak etme bir şey yapmaz Efe, gel gel, o evcil evcil zaten. Efe tamam artık bana yardım etsen mi?
Dur hemen şunu kapatayım tamam.
Tamam sonunda bizi bunu yaptım ya. Nedir bu arkadaş?
Dur ben şunu toplayayım da.
Bu arada akşam oluyor. Hemen şöyle bir sabah yapalım. Çünkü sabah daha da güzel kapışırız. Yani geceleri farklı türde canavarlar falan geliyor ya. Yani zombi ve iskelet, örümcek falan. Onlarla da uğraşamam yani. Hadi çabuk gel. Ben şu an aralarındayım Enderman'lerin. Girdim sürünün içine.
Buradan ben şunları toplayayım da ben size yardım oluyor. Tamam.
Olamaz. Hoppala. Hop evet. Evet hemen yeni bal kabağlarımızdan alalım.
Olamaz, biraz toplamam gerekiyor bunlardan.
Tüm kardan adamlar saldırın.
Bitti çünkü. Ne ayım ben altıma. Bir de ben derdim doymayayım.
Koşun.
Dur ya kendimi doymayayım da. Böyle.
Eve gel bak bak bir sürü var. Hadi gel gel bunları öldürelim.
Bu ben bebeği doyurmak için bunu
Boş. Boş ver onları Efe, boş ver. Çabuk bana yardım etmelisin. Hepsinin gözlerine bakıyorum vallahi ben. Hepsini kendime çekeceğim ve birlikte savaşıyor. Tamam mı? Hadi hadi hadi. Evet.
Efe neredesin?
Burada. Hemen geleceğim, merak etme. Biraz şunlardan toplayayım da.
Ben senin yanına doğru geliyorum. Sonra bana yardım edersin Efe'cim, tamam mı?
Tamam. Dur beni de geçin. Bir tane
Çok fenasınız ya. Efe bak beni görüyor musun? Bak orada. Efe bak yere bir kez.
Nerede? Nereden geliyorsun?
Efe yardım etsene, hepsi beni pataklıyorlar.
Geliyorum abicim. Değil mi?
Yeter!
Abim nerede oturuyor? Sizsiniz.
Evet, aa, çok fena vuruyorlar.
Hepsini sen de götürürler. Benim neredeyim? Lütfen bana yardım edin.
Efe arkada. Efe biraz altın elma. Ye ya Efe. Çabuk ye. Aferin sana. Bak onu daha da güçlendir. Şu an, bak şu an bayağı bir kalbim var. Hadi Efe koş koş. Hadi Efe bak şurada. Ekiplerini gördüm, bak beni takip etmelisin. Çok koş koş Efe koş. Efe arkanda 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 arkanda. Efe sen git. Ben onları hallederim.
Gidiyor. Ben de gördüm.
O. Yürü git.
Gidiyor.
Bırakın beni. Siz kimsiniz? Efe boş ver onu. Gel gel. O kendisini korur.
Ya.
Bak golem yani, bak onu. Bak onu korur, merak etme.
Tamam, onu duyuyorum.
Şu tarafa gitmeliyiz Efe. Tamam mı? Bak tam o tarafa. Benim baktığım yere.
Burada mı aslında duymak gerekiyor.
Efe çabuk ol. Efe yardım et bana. Efe acil. Efe onu boş ver. Onu golem korur. Bana yardım etmelisin. Bak beni bırakamazsın. Çabuk bak o taraf çok fena. Hadi çabuk çabuk bu dünyayı temizlememiz lazım. Bak. Bak. Bak şuna bak ama daha bunlar değil. Bak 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 bak. Görüyor musun? Gelme. Gelme üstüme gelme. Lütfen gelme.
Geliyorum dayan.
<laughs> Dayanamıyorum Efe. Bence arkadaşlar az sonra videoyu kapatalım zaten. Yakında yenisini çekeceğiz ya. Bu arada arkadaşlar sizden bu serinin
Evet, burada.
devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Efe nerede?
Burada. Burada. Adam adamlar.
Efe hepsi geliyor, hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Aslında hepsinin gözlerine ben bakıyorum. Efe bu ne?
Ben de yardım ediyorum arkadan.
Çok çene yerim resmen çok. Neredeyse öyle demeyeyim de. Aa!
Bu da biliyor musun? Da bütün insanları kapatmışlar.
Ne?
Biliyor musun? Da bütün insanları kapatmışlar.
Tepegöz mü?
Evet.
Tepegöz'ü nereden biliyorsun kızım sen?
Hani madem partide vardı ya.
Ha tamam ya, anladım. Her neyse hadi onu deme ya. Zaten Tepegöz'ü bayağı bir kişi tanıyordur. Minecraft parodilerinde. Hadi abi bir durun ya, Allah Allah. Hadi çabuk yardım et bana ya.
Hadi dur.
Baksana hepsini patakladım ha. Bak eşyaların hepsi şurada. Bu sefer altı elma yemeden öldüreceğim hepsini. Yeter be. Ben ışınlanıyorum. Hadi gel bakayım buraya.
Ben de şunu anlayayım dur. Senin yanına doğru işim var.
Hepsini çağırıyorum yanıma. Gelin bakayım buraya sizi gidi endermenler sizi. Altın elma yemeden hepsini öldüreceğim. Hayır. Kaç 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 kaç. Gelin. Allah gel buraya. Hayır. Efe biri öldürdü. Ya tamam tamam yeter ya. Uy sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Valla bu ne ya Efe, ne bizim bu endermenlerden çektiğimiz ya? Öyle değil mi? Öyle değil mi Efe?
Hayır.
Sabahtan beri endermenlerle kapışıyoruz ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bildirimleri açmayı ve kanalıma hızlı bir şekilde abone olup like atmayı yazmayı unutmayın.
Evet.
Efe'cim, Enderman'lerle ilgili bir şey demek istiyor musun arkadaşlarımıza? Bize neler yaptılar, savaştılar mı? Efe bak lütfen benim için.
Hadi dur, bebeğe baktım ben.
Merak etme Efe, o ölmemiştir Efe, o bebek değil ki.
Ben bebeğe baktım.
Köpek belki ölmemiştir. Bak burada. Aa bak ufaklık burada. Bak burada. Bak. Gördün mü?
Tamam, ben de anlatabilir miyim?
Bak. Hadi Efe atla oraya. Aa bak o da büyüdü artık. Hadi Efe arkadaşlara anlat, hemen anlat. Hadi.
Evet. Dedim aşağı artık bütünü bu da olsun. Ya.
Ama Enderman'lerle ilgilendirmesin. Peki her neyse neyse.
Ya.
Her neyse arkadaşlar.
Ne oynayacağız?
Her neyse arkadaşlar ben anlatıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar her neyse bugün de bu kadar olsun ve bye.